Merhaba herkese, ben Cem Dilmegani. Bu oturumda odaklanacağımız konu hepimizin son 2-3 yılda sıklıkla duyduğu robotik süreç otomasyon konusu. Otomasyon da gerçekten önemli bir alan ve bu alanda bizim gözlemlediğimiz kadarıyla yerli şirketler arasından en önemlisi olan Robusta ekibiyle görüşeceğiz. Murat Bey de birazdan bağlanıyor olacak. Murat Bey'in girişinde biraz teknik sorun oluyor sanırım. Ben en iyisi Murat Bey ve Robusta'yı çok kısa anlatayım. Ondan sonra zaten kendisi devam eder. Robusta, öncelikle neden Robusta ile konuşuyoruz bu alanda? Biz AI Multiple ekibi olarak son 4 yıldır RPA'ya bakıyoruz ve bu alanda trafik olarak, global olarak en büyük kaynağı pek çok farklı şirketle kendimizi detaylı kıyaslama imkanı bulduk. Ve fark ettiğimiz bizim için önemli olan konular bir kere Türkiye'den çıkan bir firmanın son derece global bir vizyonla çıkmış olması. Robotik süreç otomasyonunda çok duyulan bir konu.
Peki, tamam, teşekkürler.
Hoş geldiniz Murat Bey. Ben zaten sizi tanıtıyordum, bir iki dakika verirseniz. Yani bir Robusta'nın bizi heyecanlandıran yanı global vizyon.
Cem merhaba.
Ve burada özellikle robotik süreç otomasyonunda uzun süre müşterilerle konuştuğumuzda duyduğumuz şey robotların uzun süre...
Cem duyuyor musun?
Evet, biz duyuyoruz. Herhangi bir sorun yok. Murat Bey, siz bizi duyuyor musunuz?
Allah. Cem merhaba.
Hayır galiba. Tamam, Murat Bey WhatsApp'tan şeyi çözecek, ses konusunu. Ama kısacası bu robotlar gerçekten süreç değişiklikleriyle birlikte eskiyebiliyorlar ve maintain edilmeleri gerekiyor. Bu konuda Robusta'nın gerçekten ilginç bir yaklaşımı var.
Ben duymuyorum yalnız.
Buna ek olarak ekibin gerçekten ERP, CRM olsun, yazılım geliştirme ve entegrasyon konusunda deneyimi var. Ve son olarak da yani müşterilere baktığımızda Türkiye'de pek çok büyük holdingle çalışıyorlar şu anda ve yerli bir şirket için bu alanda gerçekten elde etmesi zor bir başarı. Zorlu Holding, Vakıfbank, Securitas gibi ülkenin büyük şirketleriyle çalışıyorlar. Ve
Ben duyamıyorum. Beni görüyormuşsunuz ama ilginç. Nasıl yapabiliriz?
bizim birazdan Murat Bey de bizi duymaya başladığında konuşmaya başlayacağımız konu robotik süreç otomasyonuyla şirketlerde ilk hangi süreçlerden otomasyona başlamalıyız ve bunun için bir checklistleri var mı?
Chrome'da denesek.
Bundan sonrasında da bu süreçlerde otomasyona başladıktan sonra bu otomasyonun kalıcı olması için şirketlerin nelere dikkat etmesi lazım? Bunu konuşuyor olacağız. Ve son olarak da sonuçta dinleyicilerimizin önemli bir kısmı insan kaynaklarından geliyorlar. Bu otomasyonun insan kaynaklarıyla birlikte nasıl yürütüleceği konusu önemli. Şirketler Center of Excellence'lar kuruyorlar ya da danışmanlarla çalışıyorlar ya da her çalışanlarını bu teknolojileri kullanacak yetkinlikleri oluşturmaya çalışıyorlar. Bu yaklaşımlardan hangisinin başarılı olduklarını konuşuyor olacağız.
Evet Sinem Hanım. Ha, şimdi duymaya başladım. Bir saniye.
Süper. Ben zaten sizi ve şirketi tanıttım. O zaman ilk sorudan direkt başlayabiliriz isterseniz. İlk önce bu yani sonuçta konumuz robotik süreç otomasyon olacak.
Of.
Bugün işin geleceğinden ve otomasyonun işi nasıl değiştirdiğinden bahsediyoruz ve mümkün olduğunca pratik konulara odaklanmaya çalışıyoruz. Bir checklistiniz var mı? Sizce şirketler ilk olarak hangi süreçlerden başlamalılar?
Cem, teşekkür ediyorum. Ben başlangıçtaki teknik sorun umarım şu anda düzelmiştir.
Sorun değil. Şu an evet, her şey.
Tamam. Şimdi tabii RPA çok yeni bir konu. Öncelikle ben bu eventi düzenleyen FOW.Connect'e teşekkür ediyorum. Güzel paylaşımlar oldu. Takip ettiğim kadarıyla. Şimdi RPA konusu göreceli olarak yeni bir konu ve son dönemde artık çok popüler bir hale de geldi. Aslında kullanım alanlarını konuşunca aslında biraz daha net bir şekilde RPA'nin ne iş yaptığını da konuşuyor olacağız. Şimdi 1990'larda ERP gibi kurumsal çözümler çok trend bir konuydu. 2010'ların ortalarına kadar da hatta bu sürdü diyebiliriz. Şimdi de RPA'ler de ERP gibi dünyada yaygınlaşacak görünüyor. Şimdi RPA'ler neden ihtiyacı ortaya çıktığına baktığımızda çok sayıda kurumsal yazılım kullanıyor şirketler. Data volümleri oldukça yükseldi. Transaction sayıları her gün artıyor. Bu kadar farklı sistemi ayakta tutmak için çok fazla operasyonel yük şirketlerin şu anda çözmeye çalıştığı problemlerin başında. Bu ihtiyaçlardan kaynaklı olarak aslında RPA'ler en azından operasyonel yükü azaltmak ve müşterilere dokunan taraflarındaki yükleri azaltmak için konumlandırılmış durumda. Bu giderek yaygınlaşacak. Aslında RPA'ler tarafından da dijital çalışan dediğimiz gerçek anlamdaki daha fazla sayıda kural tabanlı işlerin dışındaki işlerin de otomasyonda kullanılacak, o tarafa doğru evrilecek gibi görülüyor. Şimdi tabii ki burada başlangıçta kurumların doğru başlaması, bir checklist üzerinden süreçlerin uygunluğunu, RPA uygunluğunu belirlemesi, önceliklendirmesi, aslında RPA uygunluğu bütün süreçlerin uygun olduğunu düşünüyoruz. Hatta işte süreçlere uygun olmayan, RPA'ya uyumlu olmayan süreçlerin aslında RPA'ya uyumlu hale getirilmesi de şirketlerin önündeki duran görevlerden birisi gibi gözüküyor. Ama burada temelde aslında bir önceliklendirme yapmak gerekiyor. Kurum içerisindeki inancı pekiştirmek için mevcut işte olası süreçleri, en büyük faydayı sağlayacak süreçleri, kolay süreçleri belirleyip oradan başlayıp, çünkü organizasyonel destek çok önemli burada. Bu checklist'i de aslında biz dizayn ederken ona göre dizayn ediyoruz. Kurumsal inancı pekiştirecek, işte kurumdaki süreçlerin özelliklerine bakıyoruz. İşte mesela diyoruz ki müşteriye dokunan veya maliyeti veya şirketin gelirini direkt etkileyecek süreçler birinci öncelikli süreçler. Çünkü baktığımızda aslında işte maliyeti Veya işte gelir etkileyen bir sürü sistemsel sorunlar var müşterilerimizin. Örneğin işte şunları görebiliyoruz. İşte fiyat listesi çok değişik sistemlerde yönetiliyor. İşte bir sistemde bir fiyat listesini güncelliyoruz. Öbür sisteme bunun aktarmasında entegrasyon sorunları yaşanıyor gibi birçok müşteriye dokunan bu fiyat listesi gibi kritik şeyleri doğru yönetemediğinizde satış sürecinizi etkileyebiliyor gibi müşteriye dokunan bu taraftaki süreçlerin öncelikli olarak ele alınması gerekiyor. Tabii bunun dışında işlem hacminin yüksek olması ve hatanın maliyeti çok önemli. Şimdi bir süreci yaptığımızdaki hatanın maliyeti bize çok yüksekse bunu insan eli değmeden yapmaya çalışmak gayet anlaşılabilir bir talep. Şimdi bazı süreçlerde işte sadece mesai saatler içerisinde erişilebiliyor müşteri ama bu coverage'ı aslında daha genişletmek işte 7x24 müşterinin bize erişmesinin önemli olduğu durumlarda RPA'yı konumlandırmak önemli bir etken olabilir. Tabii sürecin karmaşıklığı çok önemli. İşlem adımlarının sayısı, kaç sistemde işte bir sürecin bir sistemde başlayıp öbür sistem kaç sisteme dokunduktan sonra bitmesi gibi ve sistemin işte stabil olması önemli burada. Stabil değilse, sürekli değişiyorsa bunu RPA'ya değiştirdiğimizde de bunu sürekli o botları güncelleme ihtiyacı olacağından çok tavsiye etmiyoruz gibi. Burada bir checklist yapıyoruz. Bu müşterilerimizin departmanlarında bu şeyleri konuştuktan sonra ortaya çıkacak değerlere göre bir dashboard var. Dashboard'umuzda aslında işte RPA'ya uygun ya da değildir diye müşterilerimizi yönlendiriyoruz. Çıkan parametreler ki burada çok fazla sayıda soru seti var. Buradaki bu kriterler ama ana kriterler dediğim gibi bunlar.
Çok net. Şeyden bahsettiğiniz bu süreçlerdeki değişimden, sonuçta süreç ne kadar stabil olsa da zamanla süreçlerde bazı değişiklikler oluyor. Ve bu bot mezarlığı biliyorsunuz çok kullanılan bir tabir. Şirketler öncelikle süreç otomasyon botları yaratıyorlar ama değişen süreçler yüzünden bu robotlar kullanılmamaya başlıyor. Bu konuda nasıl çözüm ya da gördüğünüz iyi uygulamalar nelerdir?
Şimdi çok güzel bir konuya değindiniz. Ben aslında şunu RPA'yı öncelikle kullanan ki RPA teknolojisi 2015'ten sonra işte yaygınlaşmaya başladı. Tabii bunu öncelikle kullanan şirketlerin bazı dezavantajları vardı diyebiliriz. Aslında işte buradaki best practice'ler oluşmadan başlamışlardı. Teknoloji, işte RPA teknolojileri o kadar olgunluk seviyesinde hazır değillerdi.
İşte organizasyonel problemler vardı. İşte aslında iş birimleri IT'nin yavaşlığından kaynaklı olarak iş birimlerinin kendileri öncelikle bu teknolojileri benimsediler. Hatta benim RPA ile ilk tanışmam da çok ilginç. İşte biz IT projesi yaparken bir müşterimizde iş birimi bizden daha hızlı bazı şeyleri yapmaya başlamışlardı. Aslında biz iş biriminin RPA'yı kullandığını o vesileyle öğrendik. Öyle bir teknolojiyi 2015 yılında ben öyle deneyimledim ve artık onu şirket genelinde benimseyerek yaygınlaştırma gibi pratiği oluşmasına katkı sağladık. Şimdi dolayısıyla RPA'nin başlangıçta başladığında bir governance modelinin olmaması, iş birimlerinin ad hoc bir şekilde bazı taktiksel olarak işlerini çözmesi, bir dijital dönüşümün bir aracı gibi konumlandırılmaması, bir otomasyonun bir yol haritasının içinde fit eden, IT'nin işte genel stratejisinin içine fit eden bir yerde durmamasına kaynaklı çok sayıda şey vardı. İşte botlar yaratıldı. Bu botlar da süreçlerin değişmesi gibi nedenlerle veya önemli, çok önemli olmayan süreçlerin şeylere taşınması, şirket arasında stratejik olmayan süreçlerin botlara taşınması nedeniyle bir sürü botlar yaratıldı ama bunlar artık kullanılamaz hale geldi. Şimdi zaman içerisinde tabii bu teknoloji artık belli bir olgunluk seviyesine de geldi ve bunun nasıl düzgün bir şekilde yapılması gerektiğinde artık bunun best practice'leri de oluşmaya başladı. Öncelikle dediğim gibi bunun artık bir IT'nin asset'i olarak görülmesi, IT'nin govern etmesi, sadece iş biriminin yapacağı bir şey değil. Burada IT'nin ve business birimlerinin, iş birimlerinin ortak kullanabilecekleri, aslında ele uyum sağlayacakları bir tool diyebiliriz. Aslında RPA'nin ana işlevi bana göre IT'nin karmaşasını ortadan kaldırması, iş birimiyle IT'nin aynı dili konuşabileceği bir platform sağlaması ve IT'nin işte yapacağı işlerin otomatik olarak sonuçlarını çok hızlı bir şekilde göreceği bir platform olmasını ve iş oldukça destekleyici. Bunu bu şekilde görmeleri ve burada bu stratejinin bir parçası olarak, otomasyon stratejisinin bir parçası olarak konumlandırılmalı, bir dijital dönüşümün aracı olarak görülmeli. Buradaki taktiksel şeylerden ziyade dediğim gibi strateji, burada değişik fonksiyonlar, buradaki desteği sağlanmalı, insan kaynakları, çalışanlar üzerindeki etkisini, çalışanlara iletişim yönetimi düzgün yapması gerekiyor. Çünkü çalışanlar işim elden gidecek gibi endişeleri var. Bunların doğru yönetilmesi gerekiyor. IT'nin bu tool'u düzgün bir şekilde işte IT işte security stratejilerine uygun olarak konumlandırması, kimin nereye erişeceğinin düzgün bir şekilde tanımlanması, birimlerinin kendi süreçlerini yönetilmesinde ve otomasyonu yapmasına hangi derece izin. Bunun dışında tabii seçilecek RPA tool'un da burada çok önemi var. Şimdi tabii ki biraz önce söylediğimiz gibi IT sistemleri yaşayan sistemler. Buralarda da değişiklikler olması gayet normal. Bu RPA, seçilecek RPA tool'unun da bu değişikliklerde minimum dereceyle etkilenebilecek bir teknolojide tasarlanmış olması çok önemli. Çünkü sistemlerde yeni bir değişiklik olduğunda her defasında gidip RPA'de de süreci değiştirme ihtiyacı ortaya çıktığında bunun maliyeti çok artıyor. Ve özellikle de tool'un kendisinin işte bir IT bilgisi gerekiyorsa, bazı işte programlama bilgisi, script yazmak gibi şeyler gerektiği durumlarda bu maliyet daha da artıyor ve iş birimlerinin aslında ilgisi biraz azalıyor. İşte farklı uzmanlıklarda bir birimin kullandığı bir tool'a dönüşüyor. Oysa ki RPA'nin işte tekrar başa dönersek en önemli değer önerisi bana göre IT ile iş biriminin bir uyumlu bir şekilde süreçlerin otomasyonu yapabilecekleri bir platform olması. Burada süreçlerin modüler bir yapıda tasarlanabiliyor olması çok önemli. Araya yeni bir süreç girdiğinde işte oraya o building blocklar bu şekilde birleştirilebilir, esnek bir şekilde modüler bir yapıda olması çok önemli. Bu bot mezarlığı terimini aslında daha da azaltacak. Herkesin de fokusu bu tarafta.
Yani yazılım best practice'lerini kullanıp hem iş biriminin hem IT'nin hem insan kaynaklarının birlikte çalışmasıyla daha iyi sonuçlar alabiliriz anladığım kadarıyla.
Daha iyi sonuçlar alabiliriz anlamında.
Bir de şeyden bahsettiniz, bu
Bir de şeyden bahsettiniz, bu
yazılımın kolay kullanımı konusundan, scriptlere ihtiyaç olmadan insanların, çalışanların kendi botlarını üretebilmesi konusundan bahsettiniz.
yazılımın kendi
Orada sormak istediğim, şimdi insan kaynakları açısından bu otomasyona nasıl yaklaşmak lazım?
Orada sormak istedim, insan kaynakları bu nasıl yaklaşmak lazım?
Yani bir yaklaşım Center of Excellence kurmak olabilir örneğin.
Yaklaşım sen
Şirketin kendi içinde bir birimin bunu üzerine alması.
şirketin kendi
Danışmanlarla çalışmak tabii bir yaklaşım olabilir.
danışmanlar.
Bir de şirketteki herkesin bu teknolojiyi kullanabileceği şekilde bu bot üretme teknolojilerini şirkete açmak olabilir.
Peki herkesin bu şirkete Bu konuda sizin gördüğünüz best practice'ler nasıl, şirketler nasıl başarılı bu tercihleri yapıyorlar?
Bu konuda sizin gördüğünüz best practice'ler nasıl, şirketler nasıl başarılı bir şekilde bu tercihleri yapıyorlar?
Bu arada benim görüntüm geliyor mu Cem? Ben sanki gitti gibi.
Şu an hayır.
Benim internette bir problem mi var bilmiyorum.
Ses ama iyi geliyor. Direkt devam edebiliriz.
Şimdi evet. Anladım. Tamam. Geri geldi sanıyorum.
Evet. Yani şimdi tabii kurumun büyüklüğüne göre bu söylemiş olduğunuz şeyler çok değişiyor. Şimdi özellikle büyük kurumlarda Center of Excellence şeyi artık bir best practice olmaya başladı. Çünkü aslında orada büyük firmalarda şu algı şu görebildiğim kadarıyla RPA konusunda tek bir vendor'a bağımlı olmak istemiyorlar. Aslında birazcık işi daha önceki outsource etme mantığına birazcık kaymaya başladı gibi. İşte işin değişik kısımlarını değişik vendorlara outsource etme yaklaşımı giderek yaygınlaşıyor. Dolayısıyla büyük kurumlar birden fazla RPA vendor ile çalışmaya başladılar. Burada işte o tool'ların en iyi özelliklerini hangi konum, hangi süreçlerde kullanacaklarını dikey anlamda belli daha IT şeylerine, tool'lar, IT'deki implementasyonlara göre daha kolay için bu tarafta yatırım yapmaları çok da mantıklı. Burada şeylerin bu işte bu kadar farklı vendorlar olması, bu değişik know-how'ları bu işte basit olmasını olur. Daha orta ölçekli firmalara gittiğimizde orada da işte yine birden fazla tool kullanabilirler ama orada süreci bir hibrit yapıya gidip hem kendi ekipleriyle süreç geliştirmeyi tercih edebiliyorlar veya bu konuda işte doğru bir danışman partneri seçerek sadece işte sürecin as is'deki gibi otomasyonu değil aslında dijital dönüşümün bir parçası olarak, stratejinin bir parçası olarak görüldüğü için burada süreci basitleştirme, süreci iyileştirme gibi aslında bir çalışmanın içine giren yerler görüyoruz. Bu durumda dışarıdan danışmanlık alınması da bir gündeme gelebiliyor. Ama işte biraz daha küçük firmalara gittiğimizde de bu işte RPA know-how'ını da ne kadar basit olsa da çok ben burada bu know-how'u biriktirmek istemiyorum diyen firmaları görüyoruz. Burada da tamamen aslında bot bazlı olarak, bot bazlı işte süreç bazlı olarak işte belli süreçlerini danışmanlık firmalar üzerinden almayı tercih ediyorlar. Bunun aslında bütün bu kombinasyonlar hepsi de bence geçerli. Her şirketin kendi stratejisine göre de şeyi var, kullanım alanları var.
Genel tavsiyeniz nedir? Bunu kendi ekipleri yapmak isteyen şirketler için ekibi hızlıca eğitmek ya da ekibin hızlıca bu konuda iyi sonuç çıkarmasını sağlamak için gördüğünüz iyi uygulamalar var mı?
Hızlıca ya da hızlıca bu konuda iyi uygulamalar var.
Şimdi burada en önemli şey online öğrenme platformu ve Community Edition. Burada şey ve seçecekleri tool'un gerçekten kolay kullanım, no-code'a yakın olması. Çünkü aslında işte bazı tool halen daha ciddi işte herhangi bir düşük seviyede de olsa program yazmayı istemeyecek bir şey varsa çalışan yapısı orada birazcık zorlanabilir. Kendi arasında şeyini örtüştürmesi gerekiyor. Öğrenme platformu çok önemli veya işte herhangi bir durumda da danışmanlık alabilecek durumda olması gerekiyor. İstemese bile en azından takıldığı konularda kendisini hızlı bir şekilde enable edecek danışmanlık firmasının o ürün vendor'ının kendisine önereceği danışmanlık firmasıyla belli bir anlaşmasının olması gerekiyor. Buradaki hızlandırabilmek için. Görebildiğim kadarıyla yani Robusta müşterilerinden baktığımızda aslında kendi kendilerine çok rahatlıkla süreçlerini tasarlayabiliyorlar. Buradaki platform şey de aslında iş analisti seviyesindeki kullanıcılar, business user'a yakın kullanıcılar oldukça başarılı bir şekilde kendi süreçlerini otomatik yapabiliyor ki zaten belli bir süre sonra da beklentimiz işte Microsoft Office tool'larını kullandığımız gibi belli derecelerde herkesin bu teknolojileri kullanabiliyor olması. Artık şeyde marketing tool'larında da biliyorsunuz birçok otomasyonu artık marketing departmanları kendi kendine hiç yardım almadan yapabiliyorlar. Bu teknoloji artık o tarafa doğru evrildiler. Burada ürünün yol haritası da önemli. Dediğim gibi aslında şu anda RPA'ler daha çok kural bazlı işlerin otomasyonu konusunda iyi sonuçlar veriyor ama işte elimizdeki şirketlerin, kurumların verileri hızla artıyor. Bu verileri analiz etmek ve yapısal olmayan verilerden anlamlı veriler çıkartıp ona göre işte analiz yapıp o analizlerin sonuna göre işte çalışanın bilgisini gerektiren durumlardaki veya çalışanı destekleyici bir role evrilecek yapay zeka ve intelligent automation'a doğru giden teknolojileri ve RPA vendorlarını tercih etmeleri gerekecek. Çünkü aslında o tarafa doğru çok ciddi yatırımlar var. Gelecekte bu dijital çalışanlar hayatımızı daha da kolaylaştıracak.
Çok net. Valla çok sağ olun zamanınız için. Şeyin sonuna geldik. Zamanın sonuna geldik. Son söylemek istediğiniz bir şey varsa paylaşın isterseniz.
Teşekkür ediyorum öncelikle size ve FOW.Connect'e güzel bir etkinlik yarına kadar da devam edecek. Yenilerini diliyorum.
Süper. Çok sağ olun. Herkese de zamanınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Evet, teşekkür ediyorum. Bu teknik problem için de umarım çok şey olmamıştır.
Yok, sabah benim de başıma geldi.
Ben çok net duyamıyorum. Evet.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Evet.